Ben avukat Mustafa Ateş. Tarsus'un Böğrüeğri köyünde dünyaya geldim. 1984 yılında Tarsus Lisesi'ni, 1988 yılında 9 Eylül Üniversitesi Hukuk Fakültesini bitirdim. Daha sonra ülkemizin değişik yerlerinde hakimlik ve son olarak Yargıtay üyeliği görevlerinde bulundum. Atatürk'ün kurduğu cumhuriyete ve milletimize çok şey borçlu olduğumu biliyorum. Bu sorumluluğum çerçevesinde yargı camiası içerisinde uzun yıllar adalet mücadelesi verdim. Artık adalet mücadelemi siyasi ortamda vermek istiyorum. Ülkemizin bir nefes almaya ihtiyacı var, ülkemizin adalete ihtiyacı var. Tam da bu noktada partimiz Türkiye'ye çok iyi geldi. Partimiz ülkemize nefes aldıracak, Türkiye'ye adaleti getirecek. İyiler arasında olmaktan, iyilerin adalet mücadelesinde onlarla birlikte olmaktan, onlarla yol yürümekten kıvançlıyım. Bu vesileyle İYİ Parti Mersin Milletvekili aday adayı olmaya karar verdim. Türkiye'ye adaleti iyiler getirecek. İyiler Türkiye'ye ve Mersin'e iyi gelecek. Herkesi saygıyla selamlıyorum.
Millet bizi çağırıyor, emir baş göz üstüne. Bugünler geçer inan, yemin bayrak üstüne.